Sanatların herhangi bir dalında yaratıcı olan, yapıtları veren, tiyatro, sinema, müzik gibi alanlarda eserleri olan, oynayan, yorumlayan, uygulayan kişilerdir sanatçı. Bugün Bakırköy terasımızda bir sanatçı ağırlıyoruz. Hadi gelin birlikte izleyelim.
Akrabalarım Demirler var. Demir Ankara.
Babası öğretmendi.
Evet. Ha, nereden biliyorsunuz Ersoy'u?
Ersoy, ben Emmoğlu diyorum ona, 30 yıllık.
Aa, Ramiz amcamın oğlu.
Evet.
Ramiz amcamın oğlu.
Şimdi buyur sen gidelim. Herhalde Hüseyin İnan'ın talebesiydi.
Ramiz amcamın talebesiydi Hüseyin İnan. Hüseyin İnan'ı Ramiz amcam eğitti. Şeyi de Mehmet amcam, şimdiki bu şey var ya, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı var ya. Neydi? Rıfat Hisarcıklıoğlu. Onu da Mehmet amcam eğitti Talas'ta, Kayseri'de. Benim sülalemde yaklaşık 40 tane öğretmen var.
Yani Ersoy Bey,
Yani 40 tane dayılarımla beraber 40 kişi. Merhabalar, hoş geldiniz. 40 kişi var. Hep köy enstitüsü mezunları falan var.
evet. Bu nesil anlaşıp duruyor herhalde.
Ramiz amcam bir anısını anlatayım.
Oynaya başla. Oynaya başla.
Ramiz amcam oğullarına çok çok şiddetli davranırdı.
Bir tane biz de alalım.
Yani hiç affetmezdi. Çok sert davranırdı. Çok sert davranırdı.
Ben tanıştım kendisiyle.
Çok sert davranırdı.
Yani uzun sohbet ettim kendisiyle.
Fakat evet, çok sert davranırdı. Kayseri'de bir konserim var. Konserden önce de bütün aile meclisi toplanmıştı. Bütün amcalar ne kadar şey varsa 35-40 kişi falan toplattı. Ramiz amcam da var. Oraya şeyinde bir sağ kolun altında, bir sol kolun altında iki tane çocuk var.
Bir araya gelen misafirimize.
Onlara öyle bir sarılmış ki. Dedim hayrola amca, ne oluyor? Yeni şeylerimiz mi, kuzenlerimiz oldu dedi. Bunlar benim oğlumun oğulları. O maşallah dedim. Bak sen böyle davranmazdın oğluna. Dedi ki vallahi bir şey söyleyeyim sana.
Açın açın soğudu artık açın.
Bunlar dese ki dede şu köprüden aşağı
Yeter. Öncelikle Ali Rıza abi teşekkür ederiz. Buraya kadar zahmet verdik, geldin.
Estağfurullah.
Seni görmek ayrı bir ayrıcalıktır. Çünkü biz seninle büyüdük diyelim.
Estağfurullah.
Yani 13-14 yaşındaydım o zaman. Yarınlar bizim diye bu yola, bu sevdayla çıktık. Bugün de o sevdadan vazgeçmedik hiçbir zaman.
Ne var? Evet.
Allah o sevdadan da vazgeçirmesin. Çünkü bize doğru yolu gösterdiniz. Yani biz ona inanıyoruz.
Estağfurullah. Estağfurullah.
O doğru yolda yürümek çok farklı bir şeydir. Sırtımızı cama döndüğümüz zaman kimseye bir yanlışımız olmamıştır.
Halkın emeğine karşı saygımız sonsuzdur. Emeğe karşı dirençli durduk, haklarını savunduk, onlar için bedeller ödedik, mücadele ettik, 8 yıl yattık.
Bana bir tane ver.
Çünkü neydi? Bunlar bir gerçek olan şeylerde inancımıza olan bir saygıydı ve onu da seve seve bir günde olsa aynı seve seve o inancımızı devam etmekten hiç arkamıza bakmadan yürürüz gideriz o şekilde.
Bir tane de ben alabilir miyim?
Bravo.
Onun için iyi ki varsınız diyoruz.
Estağfurullah, estağfurullah. İyi.
Sizi görmek şerefti. Yani senin gibi abilerimiz bu ülke için çok değerdir. Değer yargıları ayrıdır. Onun için başarılar diliyorum. Allah sağlık sıhhat versin.
Amin. Hepimize.
Huzurlu ve mutlu günler diliyorum.
Hepimize.
Bir günde müsait olursanız dediğim gibi abi kitap dağıtımı için bizim Ebuziya'da yerimiz var.
Tamam.
Onunla ilgili bir dostlarımızı, eşlerimizi toplarız. En azından hem halkımız seni görmüş olur. Halkın içine çıkmak lazım. Tabii ki yani bir yerde durmakla iş olmuyor. Bir gün Bakırköy olur, yarın Esenyurt olur, o bir gün Şişli olur. Çünkü insanlar sizi görmek istiyor. Yani sanat dünyasında tazelemek lazım, yenilemek lazım, fikir almak lazım. Bir cümle varsa onu hayatımıza koymak lazım. Yarın başka şey olur. Tekrar başarılar diliyorum Arıcı abi. İyi ki varsın.
Çok teşekkür ederim. Harika bir konuşma yaptınız. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim abi.
Halkın içinde olmak lazım. Benim sanattaki 50. yılım bu sene. Ali Rıza Binboğa etkinlikleri yapacağız. Dediğiniz olaylardan bir tanesidir. Bu şekildeki halkla karşı karşıya gelmek, konuşmak, yüz yüze gelmek, kendimizi anlatmak, onları dinlemek.
Evet. Evet.
Bu 50. yıl etkinliklerini sadece İstanbul'da değil, İzmir'de, Ankara'da, Antalya'da, Adana'da, Kayseri'de, her yerde yapmaya çalışacağız. Böyle lokal çalışmalar olacak bunlar.
İnşallah.
Mesela bugün onun çok güzel bir örneğini yaptık burada.
İnşallah.
Ben çok teşekkür ediyorum çünkü harika bir düzenleme yapmış. Dolayısıyla bu 50. yıl sanatta Ali Rıza Binboğa 50. yıl etkinlikleri vatandaşla yüz yüze gelmek, yan yana gelmek, konuşmak, dertleşmek. Eğer benim eserlerimle büyüdüklerini söylüyorlarsa beraber büyüdüğümüzü söylemek ve ayrıca da biliyorsunuz biz hepimiz aslında ücra köşe çocuklarıyız.
Aynen.
Ücra köşe çocukları unutulan yer, ulaşılamayan yer, varılamayan yer ya da göz ardı edilen yerin çocuklarıyız. Biz Eğer büyüdük, geliştiysek, Cumhuriyete borçlu olarak büyüdük, geliştik. Cumhuriyet bize yön verdi, yol verdi, bizi destekledi. Siz yeter ki çalışın dedi ve onun gücüyle de biz belirli bir pozisyona geldik. O yüzden bu 50. yıl etkinliğini halkla beraber bunları paylaşmak için de kullanacağız ve böylece devam edeceğiz. Ben çok teşekkür ediyorum güzel görüşleriniz için. Yaşamında bazı günler, zamanlar vardır. İnsan düşünemez neyle karşılaşacağını ya da insan kendini o zamana kadar tartmamıştır nasıl bir kişilik olduğunu. Ya da insan ya aslında ben hangi sorumlulukları taşıyorum diye bilmemiş olabilir. Bu kahvaltıda benim gördüğüm çok değerli iş adamları, dostlarım, benim hakkımdaki görüşleri aslında benim nasıl bir ödevle yükümlü olduğumu, aslında nasıl iz bıraktığımı o kadar net anlattılar ki gerçekten mutlu oldum ve ayrıca da gurur duydum. Nedenini söyleyeyim. Çünkü biz yaşamımız boyunca hep bir sınavdan geçeriz. Her günümüz aslında bir sınavdır. Yaşam boyunca ayakta kalabilmek için çeşitli sınavlardan, çeşitli olaylardan geçtik, gittik. Ama şu değişmiyor. Her günkü sınav bir önceki sınavdan daha zor olabilir. Şu anda bugün benim burada gördüğüm hayattaki ayakta durabilmek, başarabilmek sınavını geçirmiş olan bu insanlar aslında halkının mutluluğu için de yüreklerinde bir takım özler taşıyor ve onları bir sanatçı vasıtasıyla halka iletmek de istediklerini görüyorum. Sizin bana başka günlerde de buluşalım, görüşelim dediğiniz mesele beni çok mutlu etti. Evet, görüşelim. Zaten benim bu yıl sanatta 50. yılım. Bu 50. yılın etkinliklerinde bir tane otobiyografimi yazdım. Bu 344 sayfalık otobiyografimde ya çocukluğumdan nasıl doğmuşum, neler yaşamışım hepsi var, onlar var. Bir tane yeni bir tane eserim var. O da Umudunu yitirme, seni seven biri var şeklindeki bir eserim. O eser kaydedildi. Bir de sizin böyle hayranlıkla bahsettiğiniz Yarınlar Bizim'i yeniden büyük orkestrayla düzenledik. Onu da kaydettik. O da önümüzdeki 1-2 hafta içerisinde bütün dijital platformlarda hem Türkiye'de hem de dünyaya yayınlanacak. Sizin Herhangi bir organizasyonla, herhangi bir şekilde bir araya gelişinizde tabii ki mutlulukla ben de katılırım. Halkımızla yüz yüze geliriz. Bu nihayet 50. yıl etkinliğidir ve o etkinliklerde beraber oluruz. Çok mutlu ettiniz, çok bahtiyar oldum ve yani sizin gibi dostları bu aşamadan itibaren de hep beraber yürüyeceğimiz anlamıyla düşünüyorum ve çok çok teşekkür ediyorum hepinize.
Bakırköy'den Haber. Okuyun, okutun.